Dün otuz dört tane insan öldürülseydi üzerine birer keleş atarlardı. Çatışmada teröristler öldürüldü derlerdi. Bugün bunun hesabını soran bir iktidar var. Benim iş, ilçemde Dicle'de, benim ilçemde Dicle'de Hüseyin Aksal diye bir deliyi öldürdüler. Bütün Dicle'nin tanıdığı bir deliyi öldürdüler. Götürüp üzerine bir keleş attılar. Çatışmada P K K'li öldürüldü dediler. Geçmişte biz yüzlerce böyle bir vakayı yaşadık. Yani yanlışlıkla veya bilerek öldürülen sivillerin üzerine keleş atıp biz bunları çatışmada öldürdük diyen iktidarların dönemi vardı. Yakan, dün adam öldüren, dün katliam yapan, dün öldürdüklerini infa, infaz edip öldürdüklerini gömen bir iktidar vardı. Bugün dün adam öldürülenleri bugün yeryüzü, yer alt, değerli arkadaşlar, bugün Dersim'in hesabını soran bir iktidar var. Değerli arkadaşlar, dün kömük, kemikli, dünkü kemikleri bugün biz çıkarıyoruz. Yer altından silahları biz çıkarıyoruz.
Diyarbakır İçkale'deki kazılar, kazılarda ortaya çıkan kemikler sizin karar verip de gidip orada yaptığınız kazılardan sonra ortaya çıkan kemikler değildir. Tesadüfen oradaki restorasyon çalışmaları yapılırken kemikler ortaya çıktı. Basın orada hazır bulununca, basına erken yansıyınca o kemikler bir daha üstü örtülemedi.
Diyarbakır cezaevindeki mezalimin hesabını yine bu iktidar soruyor. Roboski'nin hesabını kimse size vermeyecek. Roboski'nin hesabını biz soracağız biz. İlk günden beri, ilk günden beri Roboski'nin, Roboski'nin üstünün örtülmeyeceğini.
Roboski katliamı olurken çoğunlukla magazin programlarını izlemekle meşgul olduğu için Roboski'ye de Roboski diyemiyor, Dobroski diyor. Onu da düzelt, buradan düzelteyim, orası Dobroski değil, Roboski'dir. Orada katledilen otuz dört sivil vatandaşla ilgili olarak tabutlarına ört, sarılan o bezle ilgili olarak polemik yapmayı çok seversiniz. Çok polemik yaptınız. Bilesiniz diye size anlatacağım.
Yani o tabutlara örtülen örtünün ne anlama geldiğini bari bir daha Kürt halkının gözünün içine baka baka ayıp işlemeyesiniz diye size o örtünün ne anlama geldiğini söyleyeyim. O örtü bir parti bayrağı değil, bir örgüt bayrağı değil. Bizim geleneklerimize göre, Kürtlerin geleneklerine göre gelinin başına örtülen duvaktır. Heftreng derler onlara. Orada yaşamını yitiren gençler çoğunlukla bekar oldukları için anneleri heftrengi onların tabutlarına örttüler. Siz onu bile bilemezsiniz. Bilesiniz diye söylüyorum. Bilesiniz diye söylüyorum.